Şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutma.
Başlıyor.
Merhaba kanki, ben Demir Adam. Kolumda füzem, açarım zarar. Fark etmez sabah akşam, her dakika ölüm geçer hep zaman. Arkanda polis var, dur, dur. Zaman yok, planını kur, kur. Şansını zorla, kendini kolla. Kötülüğü görünce vur, vur. Tanımamışlar asla beni, kafa tutarım hepsine ve onlar kim ki? Havalıyım ve yakışıklıyım, demir gibiyim, güçlüyüm bir hayli. Zırhımdan geçilmez hiçbir şey, bence durmala köyüne git haydi. Roketlerimi çalıştırdım, havalardayım, geldi öc alma saatim. Tanımamışlar asla beni, kafa tutarım hepsine ve onlar kim ki? Havalıyım ve yakışıklıyım, demir gibiyim, güçlüyüm bir hayli. Zırhımdan geçilmez hiçbir şey, bence durmala köyüne git haydi. Roketlerimi çalıştırdım, havalardayım, geldi öc alma saatim. Lazerim hazır hadi, delerim hepinizi. Seçerim o piti piti, gel pisi pisi. Meydan okuyorum hepinize, yad edin, demir adam bu. Ne kadar mahvedin. Gelin hadi gelin hadi saldırın. Burası benim alanım aga be, ağlayın. Geliyor sonunuzda, bence kaçmayın. Bence kaçmayın. Hepsi saçmalık.
Durduramaz beni gözüm karaysa, bırakmam peşini düşer belaya.
Bir sağ bir sol bura, bir sağ bir sol. Son yumruğumla felç ederim, acımam. Lazerim hazır hadi, delerim hepinizi. Seçerim o piti piti, gel pisi pisi. Meydan okuyorum hepinize, yad edin, demir adam bu. Ne kadar mahvedin. Tanımamışlar asla beni, kafa tutarım hepsine ve onlar kim ki? Havalıyım ve yakışıklıyım, demir gibiyim, güçlüyüm bir hayli. Zırhımdan geçilmez hiçbir şey, bence durmala köyüne git haydi. Roketlerimi çalıştırdım, havalardayım, geldi öc alma saatim. Tanımamışlar asla beni, kafa tutarım hepsine ve onlar kim ki? Havalıyım ve yakışıklıyım, demir gibiyim, güçlüyüm bir hayli. Zırhımdan geçilmez hiçbir şey, bence durmala köyüne git haydi. Roketlerimi çalıştırdım, havalardayım, geldi öc alma saatim.